Sayın seyirciler, Bakan Varank'ın TOGG'un fiyatı ile ilgili sözleri İstanbul Oda Galericiler Esnaf Odası Başkanı Doğukan Taşlıdağ'la konuşacağız. Doğukan Bey merhaba, hoş geldiniz TV100 yayınına.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Efendim şimdi 7'den 70'e büyük küçük herkes TOGG'un fiyatını merak ediyor. Sayın Bakan'ın da açıklaması var, biliyorum herkes merak ediyor diye. Şimdi seri üretime ne zaman gidecek, biz ne zaman TOGG'u artık asfaltta göreceğiz? Bunları konuşacağız sizinle ama ÖTV dilimine göre hesaplandığında sizce TOGG'un fiyatı ne kadar olacak? Sayın Varank şöyle söylüyor, emsalleriyle aynı olacak. TOGG'un emsali hangisi mesela, bunu biliyor muyuz?
Evet, öncelikle tekrardan iyi yayınlar diliyorum. TOGG aracının emsalleri C sınıf, C segmenti sınıf araçlardır. Burada da tahmin ediyoruz ki C segmentindeki ortalama fiyatlar 700 bin, 800 bin bandında olduğundan bu aracın üretimine başlandıktan sonra piyasaya çıkış fiyatları da şu anki rakamlar görecesinde 700-800 bin olacağı kanaatindeyiz. Eğer C sınıfı olarak çıkacaksa.
Bu alt fiyattan bahsediyorsunuz yoksa direkt
Evet, alt fiyattan. Evet, alt fiyattan.
yükselebilir yani.
Yükselebilir. Tabii 2023 yılında belki daha da yüksek olabilir.
Peki seri üretime ne zaman geçilecek?
Önümüzdeki ay geçileceğin bilgisini aldık bakanlıktan. Büyük bir ihtimal bir aksilik çıkmazsa önümüzdeki ay seri üretime geçilir. Önümüzdeki yılda piyasaya çıkar.
Satışa ne zaman çıkacak?
İşte önümüzdeki yıl satışa çıkacağı kanaatindeyiz.
Önümüzdeki yıl.
Evet.
Peki siz şimdi 700 ve 800 bin dediniz ama alım gücü malum bu aralar çok düşük, enflasyon da var. Vatandaş ulaşabilecek mi sizce TOGG'a?
Eğer bir ÖTV indirimi yapılırsa daha rahat ulaşabilir. Zaten şu an %10 bildiğimiz kadarıyla bir ÖTV durumu geçerli. Normal otomobilleri de zaten Türk halkımız diğer araçlara nazaran yerli ve milli otomobil tercih edeceğini düşünüyoruz.
Bekliyor musunuz ÖTV indirimi?
Yani şöyle, siyasilerden gelen açıklamalarda açıkçası beklemiyoruz ama seçim sürecinde belki bir ÖTV indirimi gelme durumu olabilir.
O zaman vatandaş daha kolay ulaşır mı TOGG'a?
Tabii daha kolay ulaşır ve zaten yerli ve milli olduğundan dolayı diğer Avrupa araçlardan nazara kendi aracını tercih edeceği kanaatindeyiz Türk halkının da.
Siz inceleme fırsatı buldunuz mu TOGG'u? Nasıl buldunuz?
Yok, birebir inceleme fırsatımız olmadı. Biz de görsel olarak sadece internet aracılığıyla inceledik ama dizaynı ve karakteristik özellikleri çok kaliteli ve düzgün, güzel bir araç. Türkiye şartlarına göre de uygun olacağını düşünüyoruz zaten. Burada da Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a böyle bir yerli ve milli otomobil çıkarttığı için de teşekkür ediyoruz.
Peki, ben de size teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Rica ederim.
Doğukan Taşlıdağ ile konuştuk değerli izleyiciler.